Merhabalar dostlar. Bugünkü orta vadeli yükselebilecek hisselerden iki tanesi var. Bunlardan bir tanesi Yapı Kredi arkadaşlar. Yapı Kredi'de peki ne yükselecek ne yükselmeyecek şöyle bakalım. Yani şöyle baktığımız zaman arkadaşlar bir çanak kulp formasyonu çok rahatlıkla gözüküyor. Onu da nasıl yapalım? Hemen şöylece bir anlatalım size. Şimdi ilk önce arkadaşlar şöyle baktığımız zaman şuradan şöyle biraz da aşağıda şöyle bir tane neyimiz var? Hemen de kırmızı ve renginde kalın yaptıktan sonra bir tane arkadaşlar bir çanak fincan diyelim. Fincanımız var. Akabinde baktığımız zaman hemen arkasında bir tane de neyimiz oluşmuş? Kulbumuz oluşmuş. Şöyle biraz daha aslında sadece göstermek için arkadaşlar ölçüleri ayarlamak için yapmadım bunu. Hani baktığınız zaman şöyle bir tane de kulbu var gözüküyor. Şimdi bizim esas dikkat etmemiz gereken nedir? Burada oluşan şekil. Bu şekil sonrası neler oluşur? Ona da bir bakalım. Hemen ondan sonra beraber de tekrar anlaşalım. Baktığımız zaman şurada bir kulbumuz oluştu. Peki bir sonraki aşamada ne olabilir? Hemen şunu da gösterelim. Bir sonraki aşamada arkadaşlar şu derinlik kadar, derinliğin şöyle olduğunu düşürsek şu derinlik kadar ki derinlik 6.55, devamı da 10.30 10.40 diyelim. Yaklaşık 4 kademe var arada. 4 kademe kadar yukarı gitmesini bekleriz. Yani 10.39'dan sonra 14 civarına kadar gelmemiz gerekiyor. Şu Fibonacci'nin arkadaşlar 1.61 seviyesi ile 2.80 2.61 arasındaki seviye arasındaki bölge, yani şu bölge. Aslında şunlar da Fibonacci'nin zaten baktığınız zaman şurada da zaten arkadaşlar beraber okuyalım burada. Hani Fibonacci geri çekilmesi sonrası oluşabilecek hareketlerden zaten bizim için direnç olacak seviyeler. Bunlar da arkadaşlar bu şekilde gelme ihtimali var. Biz bu yüzden arkadaşlar Yapı Kredi'nin en azından Eylül ayından itibaren Kasım sonuna kadar yapabileceği hareketler bu şekilde olduktan sonra Kasım sonundan sonra da yukarı çıkmasını tahmin ediyorum arkadaşlar. Orta vadenin gerçi biraz altı oldu bu ama normalde orta vadede biraz hızlı yükselmesini beklerim. Tabi bu tek başına bir etken mi arkadaşlar? Aslında tek başına bir etken değil. Burada aslında bakmamız gereken bir de hacim faktörü var. Hacim faktörü arkadaşlar şu anda bunu çok desteklemese bile iyi bir hacim geldiğinde yukarı doğru hızlı bir hareketinde devamını gelmesi olası diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Çünkü baktığımız zaman siyah trend çizgisi de bunu destekliyor. Bu da bizim için önemli bir parametre diye düşünüyorum. Diğer bir hissemiz ise arkadaşlar Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na bakalım arkadaşlar. Hemen ondan sonra beraber tekrar bir değerlendirelim. Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı arkadaşlar orta vadede daha iyi getirebilecek bir hisse gibi duruyor. Onu da şöyle aslında bunu zaten dibin arkadaşlar yani şey denilebilir, primlenmiş bir hisse denilebilir. Evet, yani neticede dipten yakalamak her baba yiğidin harcı değil. Onu da ben size söyleyeyim. Çünkü burada risk alınması lazım. Yani şurada bir risk alınması lazım. Mesela şurada alan da dipten aldım diye sevinmiştir. Yani şuradan alan da dipte onay almıştır diye sevinmiştir. Buradan alan da sevinmiştir arkadaşlar. Buradaki daha çok sevinmiştir. Yani burada tamamen kademeli alım önemli. Akfen Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda arkadaşlar bizim neyimiz var? Güzel bir çanak oluşumumuz var. Daha çanak oluşmamış. Akabinde zaten büyük ihtimalle ya fincan kulp ya da devamı gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada bir hareketlenme de var. Şimdi buna burası sonra değineceğim ama şimdi hemen fincan kulp formasının için hedeflerimizi söyleyelim.
4.53 şu anda bizim neyimiz? Mevcut olan fiyatımız neye göre? 12 Kasım, 11 Kasım kapanışına göre. Peki buraya baktığımız zaman 4.53'te sadece çanağı tamamlamasıyla beraber ortalama olarak ne kadar yaklaşık %100'e 2 kata yakın bir kar marjı hala var gözüküyor. Peki çanağı tamamladıktan sonra arkadaşlar yaklaşık olarak 3 katına yakın, 3 katı hatta 3 katından fazla bir durum söz konusu. Akabinde arkadaşlar 21 seviyesinde yaklaşık 5 katına yakın bir seviye olarak da karşımıza çıkıyor neredeyse. Şimdi burada esas buradaki potansiyel 5 katıyla 3 katıyla 3,5 katıyla alakalı bir durum. Bunlar cezbedici faktörler. Tabii ki ne yapacağız? Tuzak olma ihtimali var fare kapanda olduğu gibi ama neticede arkadaşlar şu anda gidişat tuzak olmadığını az çok benim düşünmeme sebep olan da şuradaki hacim. Şimdi bakın çanağın sol tarafı hacmi düşük olan bölgesinden itibaren şuradan itibaren artık toplanmaya başlamış. Yani dip seviyesi oluşmaya başlamış. Buradan sonra arkadaşlar baktığımız zaman hacimde ciddi bir artış var. Bunu da daha rahat nasıl görebiliriz? Hemen bunu da daha rahat şöyle baktığımız zaman 50 günlük hacme baktığımız zaman <clears throat> artışı burada daha çok siyah olarak baktığımız bölgede biraz daha net görebiliriz. Şimdi bakın düşüşün olduğu bölgeden itibaren hacim 3 milyon 800 bin. Bu 50 günlük hacimden bahsediyorum arkadaşlar. 19 milyon, 20 milyon, 30 milyon, 43 milyon, 68 milyon, 71 milyon ve baktığımız zaman ne gözüküyor? 88 milyon civarına kadar, hatta en son 65 milyona kadar bir düşüş de var gibi gözüküyor. Şimdi arkadaşlar şuradaki hacim oldukça iyi, onu ben size söyleyeyim. Yani hacim bu çanağın şu kısmını oldukça iyi desteklemiş ama sadece şurada ufak bir düzeltme çabası içerisine girmiş gibi gözüküyor. Eğer ki buradan iyi bir şekilde onay alırsa, ki bu onayı da alabileceği yer tahmin ediyorum ki hani bakın bugün yarın alınacak bir hisse mi, kademeli alınabilecek hisse mi, buna tamamen kararını siz verirsiniz. Ama şöyle bir arkadaşlar durum söz konusu. Burada da arkadaşlar bir onay alma yeri mutlaka olur mu olmaz mı? Onay alma yeri 3.59. Burası da arkadaşlar onay alma yeri olarak düşünülebilir. Kademeli yerler var. Erken de dönebilir. Onu da ben size söyleyeyim. Ama neticede arkadaşlar yani şuradan eğer ki hedefiniz, burada önemli olan hedefiniz ne? Ben ne istiyorum kısmına gelelim. Evet, buradan alırsan buraya gelirse kısmen daha kötü duruma düşersin ama buraya kadar arkadaşlar şuradan direkt buraya çıkarsan da avantaj. Bu tamamen kişinin kendi verebileceği riskle alabileceği durumla ilgili bir şey söz konusu arkadaşlar. Durum da bu şekilde. Dediğimiz gibi yaklaşık olarak 5 kat potansiyel var. Şu anda hangi hedefe göre? 21.49 hedefine göre. Eğer ki fincan kulp formasyonunu tamamlasa sadece dibiyle kendi arasına baktığımız zaman 7, 14, 16'ya kadar gelme ihtimali var. Bu da yaklaşık 4 kat. Sadece şu ara bölgeye kadar, yani çanak derinliğine kadar yukarı çıksa bile arkadaşlar sadece 4 kata yakın bir artış var gözüküyor. Bu da potansiyeli peşinde barındırıyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.